Ezgi Sertel ve gelinlerimiz eve doğru ilerlerken dilerseniz biz ev turumuza başlayalım. Ezgi Gelin'in salonu luxury mobilyalara ev sahipliği yapıyor. Gelinimizin mutfağı ise spor tarza sahip. Burası da yatak odası. Yatak odası küçük metrekareli olmasına rağmen boğucu değil.
Sekizinci sezonun ilk günündeyiz. İlk yarışmacımız Ezgi gelinimizin evindeyiz. Salonunda gelinlerle yerimizi aldık. Selam hayatım. Tekrar tekrar.
Selam, hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk. Çok güzel bir karşılamanın sonunda.
Evet, buradayız. Benim evimdeyiz.
Hakikaten. İlkim burada gördüğünüz gibi.
<laughs> Yüzlü geldi.
Hemen yanında yedek kıyafetim vardı. Duşuma girdim, saçımı yaptım, makyajımı yaptım. Kendime geldim.
Işıl ışıl oldun gene.
O kadar ferahladım, o kadar serinledim ki size anlatamam. Bence keşke hepiniz girseydiniz ve ferahlasaydınız. Çünkü hava zaten inanılmaz sıcaktı. Şu anda kendimi harika hissediyorum. on numara beş yıldızım. Hazırım Ezgi Hanım.
Daha ne desin? Daha ne desin? Büyük ödül yüz bin lira için yarışıyorlar. Biliyorsunuz ki sekizinci sezonda ödül de çok büyük. Tam tamına yüz bin lira. Hayatım ne yapacaksın yüz bin lirayı?
Ben kazanırsam çocuklarıma bir oda yapmayı düşünüyorum.
Ay canım benim.
Onlara daha rahat edebilmesi için odamız da küçük. E, göreceksiniz. E, oraya böyle daha onların rahat edebileceği daha böyle şık bir oda yaptırmak istiyorum inşallah.
Ah anneler. Giymez giydirir, yemez yedirir değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ezgi ablan sana bir hediye getirdi.
Çok teşekkür ederim.
Umarım beğenirsin. Ev hediyesi.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde sağlıkla evlatlarınla kullan.
Amin inşallah.
Aç bakalım sevecek misin?
Hemen açıyorum. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yatak örtüsü çok güzel.
Evet.
Rengi de çok sevdiğim bir renk. Çok teşekkür ederim size.
Güzel günlerde sağlıkla kullan hayatım.
Çok sağ olun.
Evet.
İnşallah.
Seni kısaca tanıyalım mı Ezgi'cim?
Adım Ezgi, soy ismim Yalçın. yirmi dört yaşındayım. beş yıllık evliyim, ev hanımıyım. Şu an iki çocuğum var ve onlara bakıyorum. Bu kadar.
Maşallah. Nerelisin?
<laughs> Orduluyum.
Ordulusun.
Orduluyum, evet.
Ordu'ya gelin gittin.
Evet. Yok, hayır hayır, ben zaten Orduluydum.
Hı hı.
Eşim de Ordulu çıktı.
Evet. Nasıl tanıştınız? İstanbul'da mı tanıştınız? Oradan buraya mı taşındınız? Ben bu tanışma hikayelerini çok severim. Ee, anlatınız isterim gerçekten. Ama bunu ilerleyen vakitlerde zaten düğün videonda isteyeceğim senden.
Evet, anlatacağım.
Herkes görsün, duysun e, istiyorum. Hayatını bilsin istiyorum. Şimdi e, onun öncesinde ödül oyunumuz var.
İnşallah.
Ödüllü oyunumuz için bir fanusumuz var. Bakalım bu haftanın ödüllü oyunu neymiş? Gelinlerimiz hangi e, hünerini paylaşacak bizimle, yapabilecek mi?
Çok merak ediyorum.
E, bakalım her gün o altınları kazanacaklar mı? Ya da biliyorsunuz ki hediyelerimiz olacak, ev aletleri.
Harika.
Birbirinden güzel ev aletleri hediye edeceğim. Hazır mısınız?
Evet.
Fanus alabilir miyim?
Gizemcim, sana zahmet uzatır mısın?
Dararara, rengarenk. Sana sorayım hayatım. Hangi renk zarfı çekmemi istersin?
Pembe diyorum.
Ay çok da güzelmiş zarf.
Ya. <laughs> Bakalım.
Karpuz kestim kırmızı. İşte haftanın yıldızı.
Oh. Karpuz oyunu.
Karpuz oyunu, evet. Biliyor musunuz bu oyunu?
Aa, hayır. Hayır. Şey.
Bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Dilimleyeceğiz mi? Öyle bir şeydi sanırım.
Çekirdek mi ayıklayacağız? Daha mı çok karpuz yiyeceğiz?
Yok, dilimlemek sanırım.
İnşallah yiyoruzdur.
Dilimleyeceğiz.
Bunu zaten birazdan öğreneceğiz. Hava çok sıcak, ortalık yanıyor. Gerçekten. Tabii İlkimcim denize attı kendini serin sularda. Güzelce serinledi ama biz o kadar serinleyemedik.
Ben şimdi sizi çok güzel serinleteceğim Ezgi Hanım.
Öyle mi?
Evet.
Ay lütfen.
İzninizle ben sunumumu yapayım, gideyim, getireyim size.
Tabii. Lütfen. Nasıl bir sunum olacak merak ediyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hayatım.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet gelinler, biliyorsunuz ki büyük ödülümüz artık yüz bin lira. Kulağa çok güzel geliyor.
Evet.
Ezgi!
Dış ses beni hiç lafı tutma, hemen başlamam lazım. Çünkü buzlarım eriyor. Sen çünkü diğer kızları da lafa tuttuğun için.
Vallahi insanın adı çıkacağına canı çıksın diye boşuna demiyorlar.
Buzlarım erimeden götürmem lazım kızları. Çünkü soğuk soğuk içmeleri gerekiyor.
Bu bardakları sen mi yaptın Ezgi?
Evet.
Nasıl yaptın peki? Bize de anlatır mısın?
Dış ses, ben bunu e, kare bir kapta buzu koyup içine bardağı koyup dondurdum. Kızlar için çok uğraştım bunun için. Fakat e, çıkartınca böyle bir şey oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Çok değişik bir şey yaptım kızlar için. Çok uğraştım.
Bence de çok uğraşmışsın ama kahvenin içine buz atsan da olurdu yani.
Dış ses, onlar kahvelerin içine buzu atar ama ben buzun içine kahve koyuyorum. Yani daha ne yapabilirim kızlar için? Bu havada zaten bundan başkası da içilemezdi. Hava çok sıcak, beni öyle bir serinletti ki çok iyi geldi. Şu an kızlara da iyi geleceğini düşünüyorum.
Bari eldiven taksaydın, ellerin donmadı mı?
Donmadı, gayet iyiyim. <laughs>
İnşallah kimse de buz yanığı falan olmaz. Ben içeri geçiyorum, sen de buzlar erimeden gel, tamam mı?
Tamam, hemen geliyorum ben. Koşa koşa geleceğim.
Gelinimiz geldi. Çok ilginç. Vay canına. Şaştım kaldım, afalladım. Hiç böyle bir kahve sunumu görmemiştim.
<laughs> Evet,
Muhteşem bir şey bu.
Bence de çok güzel.
sizin için uğraştım.
Sen kendin yaptın. Ne kadar sürede hazırladın bunu?
Evet, kendim yaptım. Bunları iki günde dondurdum. Sizi serinletmek amaçlı.
Pipeti de özel. Öyle plastik falan değil.
Güzel.
Buna e, bayağı bir su harcadın galiba. Ma ne kadara mal ettin?
E, maliyeti yok canım. Ben bunları uğraştım, yaptım.
Kız Allah'ın suyu.
Yani sen kahveye buz atıyordun, ben buza kahve koydum, öyle düşün.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Uuu.
Ya şöyle falan da bayağı bir serinledik aşko. Ben çok beğendim. Bu arada ben sunumu çok beğendim. Yani şu an çok mutlu bir insanım. Sadece ben sütsüz kahve içemiyorum.
Görmüş müydünüz böyle Ceren? Ben ilk kez görüyorum.
Hayır, asla ben görmemiştim.
Bence harika bir sunumdu. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Hiç böyle bir deneyim yapmadım.
Benden sana on puan baby.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Kızlar yüz bin lira için yarışıyoruz ama resmen bir buz kütlesini beğendiniz sunum olarak.
Aşk ama sen beğenmedin.
Tamamen maliyetsiz bir şey.
Kolay değil. Kaç kere çıkartırken kaç tane kırıp tekrardan sizin için dondurdum onu ben.
Evet.
Vallahi çok faydalı. Bak ben böyle eritip eritip kendimi serinletiyorum.
Oh süper.
Yetmezmiş gibi.
Sizler de yapar mısınız bundan sonra misafirlerinize böyle bir sunum?
Yok.
Ben çok yaratıcı buldum.
Aa, ya.
Ben yaparım.
Değil mi?
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Hatta eve gider gitmez eşime yapacağım.
Harikasın gerçekten, ben çok beğendim. İlk kez gördüm ve beni etkiledin.
Teşekkür ederim.
Böyle sunumlarla gelin bana, seviyorum ben.
Teşekkür ederim.
Gelinler, siz de sunumunuza güveniyorsanız, marifetliyim, yaratıcıyım diyorsanız Ezgi Sertel'le gelin evine koşun gelin. Olur mu? Farklı sunumlar, maharetli hanımlar, tüm gelinlerimizi bekliyorum. Takıp takıştırmayı seviyorsanız, sunumunuza güveniyorsanız, çok güzel yemekler yaparım, harika da sofralar hazırlarım diyorsanız ne diyorum? Ben Ezgi Sertel, sen de koş gelin evine gel. Bunu sık sık duyacaksınız benden. <laughs> Bayıldım bu slogana.
Evet, çok güzel.
Ezgi Hanım yalnız Ezgi kendi kahvesini içmedi.
E, laf anlatmaktan.
Bize içirdi.
Ee, size laf anlatmaktan kızlar saygımdan e, önce size cevap vermeyi tercih ettim. E, çok e, alındıysanız tabii ki içerim sizin için.
Ama kötü bir yorum yapmadık sonuçta. Laf yetiştiriyormuş öyle.
Hayır, ben size yok hayır ben size cevap verirken onu unuttum, kusura bakmayın.
Bak biz hem içtik hem cevap verdik.
Heyecandan heyecanıma verin. Evet tamam. Ben ev sahibi olduğum için size saygısızlık etmek istemedim. Kusura
Daha dur. İlk
Rica ederiz.
bakmayın.
bölüm, ilk sezon, ilk etap, ilk yorum.
Yok, soğuk havalar için gerçekten çok teşekkür ederiz. Yaptığın çok güzel, evet.
Beğendik canım. Sonuçta bir emek var.
Evet.
Sen emeğine ben yıldız veriyorum.
Teşekkür ederim.
Buraya peçete mi koydun yoksa bu kumaş mıdır?
Ee, biraz kalın peçete kumaşa yakın aldım ki hani daha fazla emsin diye, ince bir
Göremedi çünkü.
Mantıklı.
Kaymasın diye galiba koydum.
şey bir de kaymasın diye.
Kaliteli bir şey.
Evet.
Ben sunumu çok kreatif buldum. Ben çok beğendim sunumu.
O zaman şöyle yapalım. Bunları toplayalım hanımlar.
Gitmesin.
Gitmesin mi?
Gitmesin.
Sen onu tamamen erit o zaman.
Benden gitmesin.
E, salon yorumuna geçelim istiyorum. Neler düşünüyorsunuz Ezgi'nin salonu dekorasyonuyla ilgili?
Hemen geçelim.
Sen kendini nasıl savunacaksın? Neler konuşacağız? Acaba Ezgi'nin salonu yüz bin lira büyük ödülü hak ediyor mu? Hadi. Sırada salon var.
Kızlar bunda neyi beğendi anlayamadım. Soğuk su verseler demek ki onu da beğeneceklerdi.
Düz kahve getirsem e, onu da beğenmeyecektin. Umarım sen kendi evine daha iyisini yaparsın. Sen de görürsün.